Merhaba, benim adım Jack. Yeni bir P N G YouTuber'ım ve sorularınızı bekliyorum. K-pop sever misin ve en sevdiğin K-pop grubu? Evet, severim. En sevdiğim grup B, T ve S. En sevdiğin şarkı ne? En sevdiğim şarkı Kutup Maymunlarından Do I Wanna Know. Der misin? See you. En sevdiğin anime karakteri? En sevdiğim anime karakteri Keloğlan. Der misin? Yamete kudasai. Dışlanıyorum, ne yapabilirim? Dışlanma. Burcun ne? Akrep. İçimdeki erkeği nasıl çıkartabilirim? Bunun için benim gibi olman lazım. Jack olman lazım. Der misin? Ama.